Ülkelerden daha çok tepki veriyor hasta. Neden? Olumlu enerji frekansları yönlendiriyor. Böyle vakalar var, yaşanmış.
Ama bu konuda mesela bir ara basına yansımıştı. İlginç bir şey denediler ama pek sonuç olumlu olmadı sanırım. Hani ekonomik krizi böyle spiritüel enerjilerle bloke edip bunu ortadan kaldırmaya falan böyle ruhani kalkanlar oluşturma falan gibi şeyleri vardı, çabaları vardı.
Ama bu ekonomik kriz bunu. Hayır, bu olmaz. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Suyun üzerinde araştırma yaptım bir ay boyunca bu kirlian teknolojiyle. Bu yayınlanacak olan kitapta bunu yayınlanacağım. Şimdi bir suyun üzerindeki bir müziğin titreşimini bilimsel olarak açıkladım. Bu bir su. Ben buna her gün 3 hafta boyunca 6'şer saat Hicaz makam müziğini dinlettim.
Suya.
Evet. Ve suyunun enerjisinin, su titredi değil,
Su titredi.
Titredi ve kendine geldi.
suyun enerjisinin aurasının yükseldiğini görüntüledim fotoğraflarıyla. Bu kirlian teknoloji. Bu ne demek? Ne buna şaşırıyorsunuz ki? Zaten Hicaz makamıyla bu Hicaz makamı ve bu Mevlana ve o ritim, su, müzik sesleriyle tedavi ediyorlardı eskiden. Şamanizmden başlayarak bu zamana kadar.
Canım tabii ki Asklepion'da başlamış zaten.
Bunun
Evet.
bir Japon bir bilim adamı Masaru Emoto fotoğraflamaya başladı ama bilimsel olarak açıklanmamıştı bu. Şimdi bir su insanın düşüncelerden etkiliyorsa bir de bunun bilinçli olarak yapanı, yani bu kadar basit, yani bunun ötesi yok.
Evet, şimdi soru şu. Bu Şuayip size geliyor. Bazı insanlar kızgın ateşte yürüyor ve ayağı yanmıyor. Ki siz bunu yaptınız galiba.
Evet, zamanla yap.
Halbuki deri, yani protein 70-80 dereceden sonra denatüre olur, deforme olur. Bu bozulma sıcaklığı beyin gücüyle mi engelleniyor? Yani siz bunu yaptığınıza göre bunu çok iyi anlatmanız lazım.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Bir kere bunu yaparken trans haline geçiyorsunuz. Bir trans halindeyken insanın beyni öyle bir salgılıyor ki beyni, vücutta bir nevi anestezi oluşuyor. Yani organizma o haline göre, o ortamına göre değiştirebiliyor. O yüzden mesela ekstrem bir situasyonlarda
Durumlarda.
bir kavga esnasında bir dayak yediğim zaman o dayağının acı hissetmiyorsunuz. Bir iki tane çocuk 2 saat sonra
Evet.
ancak dayağının acısını duyuyorsunuz. Şimdi bu doğal bir trans hali. O anda oluşmuş spontane bir trans hali. Yani kontrollü bir trans halindeyken ben lokal olarak da ayarlayabiliyorum. Bu bölgeyi mi uyuşturacağım? Ayak altımı uyuşturacağım, hissetmeyeceğim. He, dur bakalım biraz daha fazla kalın o ateşin üzerinde, yanar tabii ki. Bu fizyolojik olarak yanar, yok böyle bir şey. Çünkü ben yaktım böyle. Transa geçmedim, yürüdüm bir hafta boyunca ayaklarını şişmiş vaziyette evde yatmak zorunda kaldım.
Çünkü bu öyle şakaya gelmez. Ben yogacıyım da yok bilmem yapıyorum diye olmaz bu. Şimdi mesela bir şiş sokarken de mesela görüyorsunuz özellikle bazı sektalarda kendi şiş vurmalar var. Kesiyorlar, şişliyorlar. Tabii belirli bir mantralarla, belirli bir zikirlerle, belirli bir ses frekanslarla transa geçiyorlar bunlar.
Gene trans. Gene trans.
Tabii trans bu.
Trans ne demek? Trans kendinden geçme.
O. Bilinç ve bilinç arasındaki ortadaki bir faza bölgesi diyelim buna kabacası.
Hipnotizma gibi.
Yani o, tabii bir nevi hipnoz tabii, çünkü birileri tarafından hipnotizme edilmiyorsun.
Hipnotizma bu da ya. Hipnotizma. Evet, hipnoz. Kendi kendine.
Kendi kendine yahut bir toplum seni hipnotizme ediyor. Çünkü genelde bu tür sektalardaki törenlerde, bu seremonilerde etkiliyor birisi tarafından. O yüzden çok tehlikeli bir şey de bu aynı zamanda. Bu bıçak gibi bir şeydir bu.
Çok dikkatli olmak lazım. Evet.
Tabii bir bıçak bir mutfakta salata kesmek için de yarar, bir insan öldürmek için de yarar. Bu çok dikkatli kullanması gereken bilgiler ve şeyler de.
Bir A.
Burada özellikle vurgulamak istediğim bir şey bu. Bu yogaların bu belirli bir işte şov olarak da sahnede kullandığım bu ateşin üzerinde yürümesi, işte camlar üzerinde dans etmesi vesaire, bu trans haline geçince organizmanın kendine göre, o durumuna göre ayarlıyor. Ben onu demek istiyorum. Beyin ayarlıyor. Ben şunu vurgulamak istiyorum. Bundan 20 sene önce bunun üzerinde ezoterizmle ve alternatif tıpla ilgilenmeye başladığım zaman bir metot oluşturdum. Bu metot üzerinde çalıştım. 20 senedir hala çalışıyorum. Nasıl insan en kolay trans haline geçer ve bu trans haliyle kendi sorununu kendini çözer. Bakınız. O kadar basit bir şey ki yani Alexander Sergeyevich Pushkin'in şiir kadar basit ve o kadar mükemmel bir sonuca ulaşıyor.
Söyle bakalım.
Bir insanın ne kadar kısa zamanda kendine ulaşabilir diye.
Yo, öğret yapalım ayol. Öğret bakalım bize.
Bunu burada öğretemem ama bunun 4 dakikayla istediğim bir trans halin boyuta geçmesini öğretiyorum seminerlerde. Nasıl?
İnsanın kendi kendini.
Kendi kendini tabii ki.
Çünkü sen beni edemezsin. Ben ettirmem.
Yok, ben öğretiyorum kendi kendini yapmaya.
Ama hayır, çünkü dişçiye giderken çektirmek için kendimi bir hipnotize edersem.
Ben çünkü ben buna karşıyım. Ben karşıyım.
Ona da mı karşı?
Birileri tarafından müdahale etmesine karşıyım. Ben yapmıyorum.
Hiç duymadım ben bu insanın kendinin.
Ben hipnozu üzerinde de eğitim aldım.
Mümin Bey, siz duydunuz mu? Kişinin kendi kendini hipnotize etmesi. Nasıl bir şey bu?
Evet, öyle bir metot var. Yani teknik olarak başkasını
Kendi kendine.
Tabii tabii.
hipnotize
Ben onu
Başkasını ben de biliyorum.
edebileceği gibi yoganın bir ileri seviyesi gibi düşünün.
hayır var.
Ha.
Ben sadece orada şunu anlamakta zorluk çekiyorum. Bu yani sizin fikrinize bir itiraz gibi de düşünmeyin. Sadece merak ettiğim bir konu.
Evet.
Mesela o gösteri yapan dini ritüeller anlamında böyle işte şişler falan geçiriyorlar kendi ağızlarından. Bu insanlar belli bir transa, otohipnoz yoluyla kendi kendini hipnoz ederek belli bir trans seviyesine ulaşıyorlar.
Evet.
Ve o trans anında işte buradan şişleri geçirmeye çalışıyorlar. Peki o trans anındaki akılla bunu nasıl ayarlıyorlar? Yani kulağına da denk getirebilir. Yani bunun o vitesi nasıl ayarlıyorlar?
Olur mu? Şimdi bak, hayır hayır.
Onu çok merak ediyorum.
Burada bilinç geçmiyor. Dediğim ya daha önce, bilinç ve bilinç altının ortası. Hem adam bilinçli hem de bilinçsiz.
Şimdi bir dakika.
Burada tamamen geçmiyor kendinden. Kontrollü. Şimdi bu tabii faza bölgesi diyoruz bir kabacası ona.
Yani o arada. Nedir?
Faza.
Fazla.
Yani ortası, nötr pozisyon.
Anladım.
Bilinçli ve bilinçsiz. Ama ona ulaşmak için dünyada birçok insan yolunu deniyor. Bunun için uyuşturucu kullananlar var. Bunun için dansla girenler var. Belli bir müzik dinleyerek belli bir ritüeller var.
Dansla, evet.
Her şeyi deniyorlar ama en basiti. Ben şunu öğrendim ki bir insan birkaç sayıyla, birkaç dakikayla ayaküstü nasıl kendi kendine bu trans haline geçip muazzam şeyler yaratabileceğini.
Ben ona inanamıyorum şimdi. Bana yolunu göster ama.
Aha.
Ha?
Ayşe Hanım.
Anlat bakalım, biraz anlat bakalım. Vatandaşım öğrensin ayol. Nedir? Birazcık ver yani, ne olacak ki?
Şimdi burada bir insan bir insan tarafından yönetilip de bir şeyler yaptırabiliyorsa ben ne kendi beyni kendini otokontrol ederek bunu yönetmem.
Yap. Evet.
He, bu kadar basit yani.
Ama benim başkası da yapamıyor. Evet.
Bir insan, şimdi bu kadar daha da basit düşünelim. Bir limon.
Heh.
Ben şimdi burada şapur şupur limon yemeye başlarsam ne olur?
Ağzım sulanır.
Sizin de sulanır, herkesin sulanır.
Evet.
Bunun söylemesi bile ağzına sulaması olur. Bu ne demek? İnsan organizma bir şeyler üretmeye başlıyor. Salgılamaya başlıyor. Hey, yumurta olan yerde muhakkak tavuk da vardır. Yani bu demek istediğim burada bir insan organizma bir şey üretebiliyorsa, yani bir organizma morfin, insülin üretebiliyorsa, bunun yanında başka şey niye üretmesin? Ne kendi kendine anestezi olmasın, ne başka bir hastalığı için ilaç üretmesin yahut trans haline geçtiğim zaman ayarlamasın. Ben şuna inanıyorum, bir insanın 5 dakikalık bir trans haline geçmesi organizma 600'e kadar değişik ilaçlar üretme kapasitededir.